Bebekli.ailem kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle paylaşacağımız tarifimiz cevizli, tarçınlı güzel bir havuçlu kekimiz olacak. İsterseniz tarifimize geçmeden önce tarifimizde kullanacağımız malzemeler konusunda size bilgi vereyim. 2 tane yumurtamızın sarısı olacak. Yarım fincan ayçiçek yağımız olacak. 2 ya da 3 tatlı kaşığı kadar çekilmiş çiğ ceviz kullanacağım tarif için. 1 yemek kaşığı kadar bal kullanacağım tarifimizi, kekimizi tatlandırmak adına. Bir orta boy havucumuz var. Rendeliyoruz gördüğünüz gibi. 1 yemek kaşığı kadar ev yapımı yoğurt kullanacağız. 2 yemek kaşığı, 2 fincan, özür dilerim, 2 fincan, yine fincanımızın boyutu budur. Kahve fincanımız, Türk kahve fincanı. 2 fincan tam buğday unumuz olacak. Bir tutam da ben 2 çay kaşığı kadar, 1,5-2 çay kaşığı kadar tarçın kullanacağım tarifim için. Şimdi malzemelerimiz bunlar. İsterseniz hemen tarifimize geçelim. Şimdi tarifimize ilk olarak başlarken 2 yumurta sarımızı koyuyoruz. Tatlandırmak için 1 yemek kaşığı kadar bal kullanacaktık. Hani normal kek tariflerimizde nasıl ki yumurta ve şekeri önce koyup bir çırpıyorsak onun gibi düşünün. Şimdi şeker niyetine kullandığımız balımızla yumurtamızı ilk aşamada çırpacağız. Bir de 1-2 dakika çırptıktan sonra şimdi sıvı yağımızı, yarım fincan ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz ve tekrar 1 ya da 2 dakika çırpıyoruz. Şimdi sıra 1 yemek kaşığı ev yapımı yoğurdumuzu ilave etmede. Yoğurdumuzu ilave ettikten sonra tekrar 1 ya da 2 dakika çırpıyoruz. Bu aşamada artık blender'ı, çırpıcıyı kullanmıyoruz. Çünkü artık katı toz malzemelere geçiyoruz ki daha iyi kabarsın diye. Ya böyle silikon bir malzeme ya da tahta kaşık şeklinde de bir malzeme kullanmamız gerekiyor ki daha güzel kabarsın diye. Şimdi 2 fincan tam buğday unumuzu ilave ediyoruz. Yani burada ceviz miktarı tamamen size kalmış, bebeğinizin hani ben daha fazla faydalansın, vitaminli olsun diye bahsettiğim gibi yaklaşık, hatta yaklaşık değil tam 3 tatlı kaşığı kadar çekilmiş çiğ ceviz kullandım. Bir orta boy rendelenmiş havucumuzu da ilave ediyoruz. 2 Çok dolu dolu değil çünkü tarçın çok etkili. Açıkçası 2 de koymayabilirsiniz. 1,5 diyelim biz buna, çok yoğun olmasın. 1,5 çay kaşığı tarçınımızı da koyduktan sonra malzeme listemde belirtmedim ama bu tamamen size kalmış. Biraz daha kabarsın istiyorsanız yarım çay kaşığı kadar karbonat kullanabilirsiniz. İsterseniz bu malzemeler doğrultusunda var olan malzemeler doğrultusunda yeteri kadar kabarsın bana yeter derseniz kullanmayabilirsiniz. Ama ben kullanacağım. Yarım çay kaşığı kadar karbonatımı da ilave ettikten sonra tüm malzemeyi böyle silikon bir çırpıcıyla çırpıyorum. Kekimiz hazır. Fırına vermeden önce size kıvamını göstermek istedim. Bakın gayet yoğun bir kıvamda. Hani kıvamını gösteriyorum ki hani yanlış yaptım diye düşünmeyin. Yoğun bir kıvam. Şu şekilde kaşık yardımıyla tepsimize yerleştireceğiz. Ben şöyle muffin küçük ince kağıtları olan bir malzeme kullandım ki tepsimize yapışmasın diye, tercih size kalmış. Kek malzemelerimizi böyle küçük kaplarımıza koyduktan sonra şimdi artık fırın kısmına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet bereketli bir tarif oldu. 10 tane gayet küçük küçük miniş miniş cevizli, tarçınlı, havuçlu kekimiz olacak. 170 derecelik fırınımızda, ısıtılmış fırınımızda yaklaşık 30 dakika pişireceğiz keklerimizi. Fakat her fırının pişirme potansiyeli farklı olabileceği için kontrol ederek pişirmek daha doğru olacak. O yüzden ara ara kontrol ederseniz daha sağlıklı olacaktır pişirme işlemimiz. O zaman hadi fırına. 170 derecedeki önceden ısıtılmış altlı üstlü ayardaki önceden ısıtılmış fırınımıza keklerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi pişirme zamanı. Şimdi kontrol zamanı. Dediğim gibi ara ara bir kürdan yardımıyla şu şekilde kekimize batırdığımızda kuru çıkıyorsa piştiği anlamına geliyor. Bu şekilde kontroller yaparsanız aslında pişirme süresi hakkında daha sağlıklı ilerlemiş olacağız. Çünkü dediğimiz gibi her fırının pişirme süresi potansiyeli farklı olabiliyor. Benim şu an ortalama 25 dakika gibi bir sürede pişirme işlemim tamamlanmıştır. Kekimiz pişti. Bakın gayet güzel, yumuşacık, güzel de kabardı. 10 tane nefis havuçlu, cevizli, tarçınlı kekimiz var. Bebeğimize şimdiden afiyet olsun. Evet, kokuyu alan Aytun Alice sabırsızlanıyor. Dediğim gibi çünkü bu keki severek ve bayılarak yiyor. Sizin bebeğiniz de umarım sever. Bebekli.ailem kanalımızı takip ederseniz yeni tariflerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Kendinize ve bebeğinize iyi bakın. Tekrardan bebeğinize afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.
Gördüğünüz gibi cevizli havuçlu kek canavarı Aytun Ali kekini afiyetle yiyor. Her parçasını değerlendiriyor. Gayet de sevdiği zaten belli. Afiyet olsun anneciğim.